Merhaba Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. Temmuz ayı yorumlarıyla karşınızdayım. Temmuz ayı gerçekten gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. Çok fazlasıyla detay var. Özellikle sizler için de çok önemli vurgular var. Çünkü hem yeni ay yaşanacak burcunuzda hem de Merkür Retrosu yaşanacak yine burcunuzda. O yüzden videoyu sonuna kadar dinlemeyi ihmal etmeyin. Sizin için çok önemli etkiler yaratıyor. Öncelikle 7 Temmuz'dan itibaren Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak arkadaşlar. Uranüs İkizler Burcu geçişi sizin için 11. evde yaşanacak. Tabii ki sosyal çevreniz genişleyecek, toplum önünde statünüzde önemli değişimde ve dönüşümler olacak. Gelecek planlarınızı yenileyeceksiniz. Çok zeki arkadaşlarınız olacak ve toplum içerisinde de sözleriniz biraz itibar görecek diyebilirim. Tabii ki bununla ilgili başka bir video çektim ayrıntılı bir şekilde. Onu dinlemek isterseniz şuraya olmadı, buraya <laughs> yerleştiriyorum linkini. Şimdi bunun yanı sıra 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay 18.50 derecede yaşanacak. Kişisel gezegenlerinizde eğer bu derecelerde bir gezegeniniz varsa, Güneşiniz, Ayınız, Venüs'ünüz, doğrudan etki alacaksınız demektir. Ay düğümlerinden de üçgen ve sekstil açı yaşanıyor bu dolunayda. O yüzden kadersel olarak da etki alacaksınız. Tabii ki Oğlak Burcu sizin için 6. evinizle alakalı konuları gündeme getirecek. Özellikle sağlıkla ilgili bazı sıkıntılı ve problemli bir durumunuz varsa bunların gün yüzüne çıkması ve bunlarla ilgili artık bir sorumluluk almanız gerektiğini fark ediyor olabilirsiniz. <clears throat> Tabii ki iş ortamı olarak düşünecek olursak şirketinize, işinize yeni bir eleman alabilirsiniz. Alanında uzman, gerçekten iş bitirici bir insana ihtiyacınız varsa bu dönemde aldığınız kişiler çok profesyonel olacak. Aynı zamanda kendi işinizi yapıyorsanız bu dönemde iş bulabilirsiniz. Kaynaklarınızı artırabilmek adına önemli gelişmeler yaşanabilir. Ekip arkadaşlarınızla ortak girişimleriniz söz konusu olabilir. İş yerinde büyük bir sorumluluğu üstleniyor olabilirsiniz. Kariyerinizde çok fazlasıyla değişim dönüşüm enerjisi yaşatabilir bu durum. Tabii ki maddi olarak da sıkıldığınız bir konu varsa buradaki gelişme doğrudan parasal kaynaklarınızı artırmak adına önemli bir fırsat yaratabilir. Özellikle iş arıyorsanız bu dönemde gerçekten iş bulma şansına da sahipsiniz. 17 Temmuz itibariyle Merkür Retrosu yaşanacak. Sizin burcunuzda, Aslan Burcu'nda yaşanacak. Tabii ki bu hayatınızda belki de düzeltmeniz, temizlemeniz ve yarım kalmış bir işinizi tamamlamak adına önemli bir etki yaratacak. 30 Haziran itibariyle gölgeli günleri başlıyor arkadaşlar. 17 Temmuz'da retro başlayacak. 12 Ağustos'a kadar retro devam edecek ama 25 Ağustos'a kadar da gölgeli günlerini hala hissediyor olacağız bu retronun.
Şimdi burada kısaca bir bahsetmek istersek Merkür Retrosu'ndan. Şimdi Merkür iletişimle alakalıdır. Merkür Aslan Burcu'ndayken biraz sesimizin gür çıkması, ben odaklı konuşmak ve bunları biraz böyle egosal ve üstten konuşma şeklinde yapma ihtimalimiz var. Ve böyle bir durumda maalesef ki iletişim krizi yaşayabiliriz. İletişimsel olarak yaşanacak bazı problemlere sebebiyet verebilir. Ama sosyal medya alanında kendim bir iş yapıyorsak ya da yurt dışı bağlantılı bir iş yapıyorsak, mesleğimizde uzman bir tarafımız var ve bilgimizi ortaya koyuyorsak ve bunu daha mütevazı bir şekilde yapıyorsak harika bir sonuç elde de edebiliriz. Uzun zamandır beklediğiniz bir aşk hikayesi bu dönemde kapınızı çalıyor olabilir arkadaşlar. Eski sevgilinin geri gelmesi çok muhtemel ya da siz eski sevgilinize tekrar bir ışık yakabilirsiniz. Bu konularla ilgili de gelişmeler yine söz konusu olabilir. Eski aşklara evet diyoruz. Yeni gelecek ilişkiler biraz hayal kırıklığı yaratabilir. Bunun bir altını çizmek isterim arkadaşlar. Tabii ki bu Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda devam ederken bir de 24 Temmuz'da Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ayın etkileri de Satürn ve Neptün'den üçgen açı alacak. Bu sebeple sosyal medyada güçlü bir platforma sahip olabilirsiniz. Reklamlarınızın geri dönüşleri çok güzel olabilir. Daha önceden planladığınız reklamlarınızın artı bir pozisyon alması, belki gelirlerinizden, yani gelirlerinizi artırabilecek çok güzel reklamlar yayınlayabilirsiniz. E-ticaretle, sosyal medyayla uğraşıyorsanız bu bilgi çok önemli sizler için. Tabii ki sosyal platformlarda söylediğiniz cümleler bağlayıcı bir etki yaratabilir. Pozitif veya negatif olması biraz haritalarınıza bağlı olarak değişebilir. Lakin biraz ben odaklı değil de biz odaklı bilginizi dobra dobra anlatıyorsanız bunda bir problem yok. Lakin sözleriniz birilerini incitiyor, kırıyor ve biraz daha böyle üstten bir egoyla konuşursanız o zaman biraz sıkıntı yaşanabilir. İnternette pozitif yerine negatif sonuçlar da alınabilir. Bunun bir artı eksi olma ihtimalini göz önünde bulundurun lütfen. Çünkü Merkür Retrosu çok çok önemli bir etki yaratacak bu dönemde. Tabii ki yeni ay 2.08 derecede yaşanacak. Daha pozitif etkileri 2 derece ve yakınlarında artı eksi 3 derece gezegeni olanlar direkt ve doğrudan etki alacaklar diyebiliriz. Yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bu dönemde yaptığınız girişimler sonuç verebilir.
Belki bir vize başvurusu yaptınız ya da yurt dışından bir iş başvurusu yaptınız. Pasaport işlemleriniz vardı. Bunlarla ilgili gelişmeler vardı. Bunları bekliyorsunuz. Bunlarla ilgili gelişmelerinizin de sonuç alınması çok muhtemel ya da uzun zamandır beklettiğiniz, planladığınız ama harekete geçemediğiniz bir şey varsa bugünlerde bunu yapıyor olabilirsiniz ve bunlardan da yine pozitif etkiler alacaksınız demektir arkadaşlar. Şimdi bunun yanı sıra tabii ki eğitimle alakalı bir gündemimiz varsa özellikle kendimizi geliştirecek, ileride kariyer için kullanabileceğimiz bir eğitim platformuna katılma ihtimalimiz çok çok kuvvetli ya da yüksek öğrenim ya da akademisyenlik gibi bir hedefimiz varsa buralara ulaşmak da bu dönemde yeni başlangıçlar yapmak da hayırlı olacaktır sizler için. Ama önceden düşünülmemiş şeylere yine bir Merkür Retrosu'ndan dolayı dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi gerçekten dolu dolu heyecanlı bir ay geçireceğiz. Zaman zaman kritik dönemler de olacak bu süreçte. Çok pardon. Ama dikkat edilirse gerçekten çok hızlı ilerleyebileceğimiz, hayatımızın çok hızlandığı ve negatif değil pozitif sonuçları da daha fazla görebildiğimiz bir dönem olabilir. Sadece konuşmalarımızda biraz daha seviyeli ve düzgün iletişime geçmek hayrımıza olacaktır. Onur gurur meselesi yaparak ilişkilerimizi, arkadaşlıklarımızı, dostluklarımızı ya da iş ortamımızda bazı gerginliklere sebebiyet verebiliriz. Bunlara bir artı dikkat edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.